Bu yüzük Mete Başkan'ın yüzüğüydü. Maalesef şehit oldu. Sonra Serdar Kılıç Aslan'a geçti. O da şehit oldu.
Sonra da Zehra'ya geçti.
O da şehit oldu. Bu yüzüğü bana mı vereceksiniz?
Üzerlerinde yelek var.
Canlı bomba bunlar. Saldırın herkes.
Canlı bomba var. Kapıları kapatın, barikat kurun. Aradığımız şahsı bulduk. Şu an fiziki temas yok. Aramaya devam edeceğiz.
Bu yüzük muhafızlara verilir. Emaneti korumak için. O emanet sensin kızım.
Canlı bomba!
Fırtına?
Pençe, Pehlivan. Arkadaşlar cevap verin.
Vatan sağ olsun.